Coğrafya dersinde bölgelerde en çok yetiştirilen tarım ürünlerini öğrenmeye çalışan bir öğrenci her bölgeye ilişkin bilgileri büyük kağıtlara yazarak odasının duvarlarına yapıştırmıştır. Odasında vakit geçirirken sürekli bu kağıtları gören öğrenci sınavda da bu kağıtları gözünün önüne getirmiş ve tüm bölgelerde en çok yetiştirilen ürünleri kolaylıkla hatırlamıştır. Buna göre söz konusu öğrencinin aşağıdaki bellek destekleyici ipucu yöntemlerinden hangisini kullandığı söylenebilir? Yerleşim yöntemidir. Diğer adı loci yöntemi. Bu yöntemde birey bilgileri fiziksel mekanla ilişkilendirir. Yani çevresindeki e, uyarıcılarla, çevresindeki nesnelerle ilişkilendirerek e, aklına getirir. Öğrenci ne yapmış? İşte coğrafyayla ilgili bilgileri kağıtlara yapıştırıp odasının değişik bölgelerine, yani yaşadığı mekanla ilişkilendirmiş. Daha sonra işte sınavda o mekanı aklına getirerek rahatlıkla e, o bilgileri hatırlayabilir ve soruları da çözebilir arkadaşlar. Tamam mı? Cevabımız C'dir.